Aha geldi. Bu.
Siyah yok mu? Siyah yok mu siyah? Abi cam takmıyor mu cam? Abi. Siyah. Tamam. Abi cam takmıyor musun? Ne kadar o kaplar?
iki yüz T L. iki yüz.
Oha, niye öyle pahalı?
Normal mi?
Ulan on liraya alıyordum lan ben onları. E pahalı değil bu. Ben sana diyorum ki pazar sahibi.
Hat taktırıyor telefona. Bak hat taktırıyor. Ondan sonra buraya geliyor. Bak buraya oturuyor. Tam kameranın karşısında. Şimdi birazdan da onu alacağım. Buraya oturuyor. Çocuk hattı takıyor telefona. Veriyor, o da aramış gibi yapıyor. Kaçıyor gidiyor. Bak. Biraz da kamera pin kodunu veriyor.
Bir saniye.
Ya şifre ya da mesela bu kart oldu tam kart. Kartı çıkarıyor.
Hadi iyi akşamlar. Dikkat et.
Takmaya başlıyor. Fiyat falan aldı mı telefonun fiyatını?
Yok, almadım.
Peki nasıl telefon? Niye taktın? Hattını niye taktın telefona?
O sadece telefon, bir normal telefon istiyormuş dedi. Hattı içine takacak.
Ya.
Alacak falan dedi.
He?
O, normal bir hat takmak için telefon istiyormuş. Kendi telefonu var çünkü dedi.
He.
Da telefon, iş telefonu vardı zaten. İçinde de hat vardı dedi. O tele, şey telefon çalınmış dedi. Sonra geldi onun çok dedi, yani çok önemli olduğu için çok işleri var dedi.
Oğlum. Anladın mı? Hattını niye takıyorsun? Pazarlık yaparsın, her şey biter. Hattını takarsın, verirsin adama.
Hatta da yeni çık bir saat önce falan çıkartmış dedi. Şebeke gelip gelmediğini dedi, bakacaktı.
Tam bizim sorunumuz değil ki o. Koşsan da bunu yakalayamazsın ha.
Ne kaçtı? Sabah on iki beş on beş geçe bir arkadaş geliyor. İşte telefonun çalındığını, işte mağdur olduğunu, işte bizim ona yardımcı olmamızı istedi. Telefon alacağını söyledi. E, üç bin liralık bir telefonu hat taktırıp ondan sonra uzun bir süre sekiz on dakika bizi oyalayarak, e, oyalayarak, sağı solu arayarak, ondan sonra e, telefonu alacağını söyleyerek, e, dikkatimizi dağıtarak e, dokuzuncu onuncu dakikada e, telefonumuzu alıp kaçırdı. Yani çaldı. Bu arkadaşı tanıyan olursa da bize ulaşsın lütfen. E, yabancı uyruklu bu arkadaş. Sakallı, uzun saçlı, e, beyaz giysili. Paylaşımda bulunduk zaten. E, başka arkadaşlar, başka telefoncular da mağdur olmasın diyerek bunu paylaştık. E, tanıyan olursa da bize ulaşırsa seviniriz.